Senin kedisi olmadım. Kendi başıma kedicik oldum.
Ha. Bu soygun moygun ne? Kim yaptırdı bu soygunu size?
Kimse yaptırmadı. Kendi isteğimizle yaptık.
Ne alaka, niye?
Canımız sıkıldı.
Her canın sıkılınca soygun mu yapıyor? Yapma şunu.
Evet. Hepsine...
Yapma diyorum bak, etkileniyorum. Oynama şu saçım var.
<laughs> Tamam.
Etkileniyorum.
Hı. İşte öyle yani. Sonra yakalandık.
Yakalandı.
Evet.
Hapse. Amca.
He.
Sen niye soygun yaptırıyorsun bu kıza?
Vallahi biz gidiyorduk, tek kalmasından iyidir dedim, geldi vallahi.
E, hapse girmişsiniz.
Ben gelme dedim, ben gelme dedim.
Of, ne alaka? Tabii ki geleceğim.
E niye gidiyorsun, hapse girmişsin?
O kim be?
O kim be? Aa, sanki öyle bir bakayım bir tane.
Ee, bir tanıdık birine benziyor ama.
Bir dakika bakayım bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Atilla abi.
Hayda.
Efendim?
Bak nasıl tanıdım. Tanırım, her yerde tanırım.
Bir saniye.
Bir saniye.
Şu an Mabel Matiz'le konuşuyorum da onun amını sikeceğim. Orospu çocuğu.
Ne alaka?
Sorma kardeşim, sorma ya. Bana Türkiye'den <laughs> bir soru göndermiş telefonuma da orospu çocuğu.
Ha.
Amına koyayım ya.
Vallahi hiç bilmiyorum ben. Alakam olmadığı için. Ey ne yapıyorsun abicim?
Oğlum bana şey yazmış gece. Bebeğim soygun yaptık nane yedik galiba yazmış.
Naneyi yedik toplu değil.
Ağzımıza sıçtılar.
Cindy sen var mıydın?
Ağzımıza sıçtılar.
Yaklaşık sekiz kişi falandık.
Aynen.
Siz ikiniz çok güzel olmuşsunuz. Yan yana geçseniz Twitter'a fotoğrafınızı atayım zombi gibi. Geç geç.
<laughs>
Doğu geçsene Cindy'nin yanına. Geçin üçünüzü çekeceğim şimdi.
O diğer diğer tarafıma geç prensesim. Diğer tarafıma geç.
Sen de böyle katil bebek Chucky gibi Azercan ortada dur, tamam mı?
Tamam, ben ortada duracağım.
Heh tamam. Pozlara bak.
Ne sandın?
Twitter'a bakın bakayım.
Bakayım bakayım.
Bir saniye geliyor ama bekle.
Bekliyorum.
Senin soy ismin Karadağ değil mi?
Bu ne?
Aa bu ne?
Oha! Bu ne?
Efendim?
Bu ne?
Ketçap sürülmüş. Bende öyle bir şey yok.
Efendim o senin böyle.
Bende de yok.
Ketçap sürülmüş.
Bende de yok.
Ya Twitter'a niye atıyorsun ki?
Mabel Matiz'le dövüşüyorum kardeşim.
Ya
Gö-
Sen neredesin?
Allah.
gözlerinde sorun var onun.
Ya,
Anlatırım.
ya Twitter'a attı ya, Allah'ım çıldıracağım.
Neredesin? Geleceğim. Hadi öpüyorum.
Ya
Allah affetsin, çok çirkin çıkmışsın şimdi.
Ketçap döküldü üstünüze, yazın onu.
Ya niye Twitter'a atarsın be adam yani.
Azercan katil bebek çeki gibi değil mi?
Değil.
Gayet yakışıklı bir adam.
Oğlum benden yakışıklısın.
Eyvallah.
Şu halime bak. Çok dik.
Yok. Estağfurullah abicim, öyle de gömme de kendini.
<laughs> Vay siz nasıl giymişsiniz böyle?
Güzel giyindik.
Şey yazasım geldi. Bugün de öldük kahpeler.
Ya, Atilla abi bildiğini biliyorum. Tamam Yaşar ablam söyledi bize. Şey yapma.
Biliyorum oğlum zaten.
Ne bildiğini biliyorum yani.
Sıkıntı yok. Her yerde gözüm var aslan parçası.
E, sıkıntı tabii yok. A- abi abim için tabii sıkıntı olmayacak ama kimseye söyleme.
Tamam lan ne söyleyeceğim. Şimdi
Efendim?
şey diyeceğim ben sana.
Ne?
Kulağına ama.
Hı.
Senin yaşın kaç?
Ya ananın... Bak vallahi seni <laughs> doğaya vurdum bir de gidip ya.
Oo. Aa.
Ya öldüreceğim artık, bu soruyu sormayın.
Ameliyatlı yerime geldi.
Sormayın.
Ah.
Sormayın artık bu soruyu.
De galiba.
Sorma.
Aa!
Sorma.
Azercan telefonun var mı bende? Sana mesaj atacağım.
Sorma. Sorma.
Ah.
Yeter artık ya.
Azercan.
Kızdırmayın prensesimi lan.
Ya yeter ya.
Prensesim.
Yeter.
Doğu.
Yeter.
Heh.
kırk yaşındayım amına koyayım. kırk, elli beş yaşındayım.
Ya sakin ol.
Milf seviyormuş, o yüzden
Sakin ol.
Azercan Milf seviyor.
benimle birlikte. Ha, aynen Milf seviyor amına koydum. <laughs> Geri zekalı. Beyinsiz ya.
<laughs> Azercan.
Efendim.